Kaç zamandır yazıyorum bilmiyorum ama yazıyorum. Artık bunu dillendiren insan sayısı da arttı. Hem içeride hem dışarıda. Başımıza bela olan koronavirüs ya da başka bir unsurun nedeni yerel değil. Tepede, en tepede birbirleriyle hesap görenlerin tepişmesi. Bunu bazen Irak'a, Afganistan'a müdahale olarak, bazen DAEŞ olarak, bazen El-Kaide olarak, bazen havalimanları baskınları olarak, bazen de ekonomik operasyonlar olarak gördük. Bazen de suikastlar olarak. Tam da koronavirüsün hakim olduğu iklimde bu büyük kavga Beyaz Saray'ın içinde hala bir şekilde var. Hatta Beyaz Saray'da kavganın büyüdüğünü söylemek de mümkün. Beyaz Saray Ticaret Danışmanı Peter Navarro, Ocak ve Şubat aylarında çok önemli bir rapor hazırladı. Peter Navarro, koronavirüsün Amerika'ya etkisinin fazla olacağını, Beyaz Saray'ın ağır davrandığıyla ilgili raporu Trump'a sundu. beş yüz bin Amerikalının ölebileceğini, en az altı trilyon dolarlık bir ekonomik çöküşün yaşanacağını, kırk milyon kişinin işsiz kalacağını, yüz binlerce şirketin batacağını detaylarıyla anlattı. Ancak Trump bu raporu önceleri ciddiye almadı. Neden? Çünkü Pentagon'da başka bir rapor vermişti. Ve Pentagon'un verdiği raporda bazı şirketlerin zarar görmesi isteniyordu. Bu nedenle ekonominin sarsılması isteniyordu. Pentagon ekonomik bir adımla öne çıkıyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şirketlerin büyük bir çoğunluğu Pentagon'a karşıydı. Amerika'nın derinliklerinden gelen taleple ekonominin çökmesi, bazı zenginleri tasfiyesi düşünülüyordu. Navarro da derin Amerika'ya yakın bir isimdir. Ancak askerin sistemi yönetmesine karşı çıkan biridir. Biraz daha açalım. Navarro, Trump'ı Beyaz Saray'a taşıyan adam olarak bilinen Steve Bannon'la kimi zaman karşı karşıya gelse de aynı düşüncededir. Navarro, Almanya, Çin ve Japonya'nın tamamen kontrol altında olmasını istiyordu. Bu hamleleri çok karşılık görmese de şimdi derin Amerika Navarro'nun taleplerine destek veriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'yı modern köle haline getiren Amerika, bunu Çin ve Almanya ile devam ettirmek niyetinde. Dünyanın kontrolü içinde bu şart. Navarro, Avrupa'nın tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olmasını istiyor. Bu da sır değil. Bunun için birliğin en kısa sürede dağıtılması gerektiğini savunuyor. Ayrıca Çin'in üretim üssü olmasından da rahatsız. Meksika bu konu için hazır. Navarro, Amerika sınırına çok yakın üretim üssünün ekonomiyi daha da canlandıracağını söylüyor. Yani kaç zamandır yazdığım gibi derin Amerika, Çin, Japonya, Almanya, Avrupa'yı dizginleyip ekonomik olarak kontrol altına almak ve tek egemen güç olarak devam etmek niyetinde. İşte Navarro'nun bu sözlerine ve fikirlerine karşı çıkan birileri var.
Büyük Amerika'nın Londra'dan yönetilmesini isteyen bu güç, Navarro'yu köşeye sıkıştırmak istiyor. Onun geçmişteki sırlarını ortaya çıkarmak istiyor. Navarro aslında korkusuz biridir. Saldırı altında kalacağını bilerek Beyaz Saray'da danışmanlığı kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri içindeki kavganın sonucu aslında dünyayı şekillendirecek. Bu net. Ancak burada tek şanssız ülke Çin. Çünkü Amerika'da şu anda etkin olan güç, Çin'e trilyonlarca dolar tazminat kesilmesini istiyor. Tabii burada öncelikli hedef Çin'i korkutmak. Çin'i korkuttuğun anda şu anki Pekin yönetimini kontrol altına almak hiç de zor değil. Çin yola getirildiği an derin Amerika için Avrupa ülkelerini avucunun içine alması hiç de zor olmayacaktır. Dünya yeni dengesini ararken bu kadar büyük ve korkunç günlerin yaşanacağını kim tahmin edebilirdi ki? Ancak bugün itibariyle her ülke kendini düşünmek zorunda. Ancak Amerika Birleşik Devletleri her ülkeyi düşünüyor. Bu da süper güç olmanın gereği. Rusya'yı da, İran'ı da, Türkiye'yi de, hatta Gana'yı da. Çünkü Pentagon için her yıl hazırlanan raporlarda yüz doksan sekiz ülkenin o yıl attığı adımlar ve gelecekle ilgili atacağı adımlar değerlendirilir. Amerika'nın planlarına engel olabilecek hangi ülke varsa listede öne çıkar. Washington'da o ülkeyle ilgili revize edilmiş planları hızlandırır. Fransa, Amerika'nın önümüzdeki günlerde öncelikli hedefi olacak. Çünkü Fransa, Avrupa'da Amerika'nın karşısındaki en güçlü ülke. Almanya ile Amerika'nın bir sorunu yok. Olan sorunlarsa içeriden çözülebilecek nitelikte. Deutsche Bank, Donald Trump'a verdiği birkaç milyar dolarlık krediyi geri çağırdı. Kısa sürede bu paranın ödenmesini istedi. Trump da Pentagon'da biliyor ki Deutsche Bank bunu Berlin hükümetinin isteğiyle yapmadı. Deutsche Bank'ın sahibi olan aileler Amerika ile çatışma halinde. Trump da bu savaşın Washington tarafında olduğu için anlaşma bozuldu. Hatırlayın, Kasım iki bin on dokuzda Amerika Başkanı Trump'a kredi veren isim olarak bilinen Thomas Bowers, Malibu'daki evinde ölü bulunmuştu. otuz beş yıllık eşi Abigail de iki bin on yedide bilinmeyen nedenden dolayı ölmüştü. Bütün bunlara rağmen Washington, Deutsche Bank'ı öncelikli hedef olarak görmüyor. Çünkü Deutsche Bank'ın Washington'a zarar vermesi zor. Trump'ı ciddi şekilde hedef alması belki üzerine biraz düşünülmesi gereken konu. Her ülke kendini düşünürken şirketler de kendilerini düşünmek zorunda kaldı. Büyük bir sıkıntının yaşandığı gerçek. Bazı şirket evlilikleri göreceğiz. Bunu elit aileler istedi ancak bunun sağlıklı bir kurtuluş reçetesi olup olmayacağı belli değil. yüz doksan sekiz ülkede Amerika içindeki savaşı görmekteyiz. Derin Amerika ile aileler ellerinden geleni karşılıklı olarak yapmaktalar. Yeni dünyanın şifreleri yine Amerika'da olacak. Kim kazanırsa o kodlamayı yapacak.
Not daha önce yazmıştım, Abigail Robinson Bowers. Thomas Bowers'ın iki bin on yedide evinde öldürülen eşi. O tarihte de Trump Suriye konusunda Pentagon'la karşı karşıya gelmişti. Amerikan askerinin Suriye'de olmasını istemiyordu. Bu konuda da açıklama üstüne açıklama yapıyordu. Yani Abigail Robinson Bowers'ın ölümü de Başkan Trump'a en sessiz mesajdı. Amerika'nın içindeki kavga doğal olarak Beyaz Saray'dan net olarak görülmekteydi. Sonra Trump Pentagon'un yanına geçti. Derin Amerika ile yol almaya başladı, karşılarında da parayı elinde tutan aileler var. Savaşın bir ayağı Londra. Orada da paraya yakın olan Prens Charles ve Boris Johnson korona. Ergün Diler, Takvim.